Allah'ım! Onunu uğradığını. Oy! Onunu kendiliğinden yandı. Onunu avradını ne oldu? Oğlum hadi bende beyin yok, sizde de mi yok? Oğlum nasıl alev var? Onunu avradını ne oluyor? O alan domatesin parçaları burada. Yok oluyor oğlum, parçaları bulamıyorsun. Lan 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 lan. Ne geldi? Lan oğlum lan ağaç yanıyor, ağaç yanıyor, ağaç yanıyor. Yaşıyor mu Ahmet? Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bir önceki videoda aman bir şey olmasın da biliyorsunuz roketler, füzeler, torpiller, dinamitler patlatmıştık arkadaşlar. Ve o videonun altında bir tane yorum gözüme çarptı. Demiştim sizlere, hatta o videoda yorumların hepsine bakacağım demiştim. Yorumlarda bir kardeşim demiş ki abi o patlattığın torpillerle eşyaları parçala demiş. Bugün sizlere hazırladığım şöyle şeylerim var. Bak burada mantar tabancam bile var. Ahmet senin vurdun lan. Ulan gerizekalı, nereye atıyorsun? Ahmet yanlışlıkla vurdum bak. Hala konuşuyorsun, farkındasın değil mi? Ama artık konuşamayacaksın.
Run.
Kafasından vurdum ya. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi sizlere bir şeyler hazırladım. Bu arada biz bu mantar tabancasını, bunları göstermeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Biz bu mantar tabancasını ne yapıyorduk biliyor musunuz? Bu mantarı alıyoruz. Bunu illa bak yapanlar lütfen yoruma yazın. Çok merak ediyorum. Sadece biz mi p***mişiz o dönem? Bak abi bunu buraya koyuyorsun. Ortasına bir tane taş koyuyorsunuz küçük bu şekilde. Sonra olayı izleyin. Ananı avradın, gördün mü? Bir önceki videoda da sizlere söylemiştim arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle bunları denemeyin. Evde, bahçede, herhangi bir yerde. Yani biz bunları sizler için test ediyoruz zaten. Önceki videoda gördünüz ne kadar tehlikeli olduğunu, füzelerin uçtuğunu, torpillerin patladığını ve etkilerini. Hepsini gördünüz. Kesinlikle denemiyorsunuz bunu. O video çok güzel bir like almış. Hatırlarsınız o videonun içerisinde büyük bir dinamit tarzında bir bayağı büyük bomba, hepimizin merak ettiği, hatta yanlış yere atmıştık. Ona avradını. Aha nereye gitti? Lan patla. O büyük torpili görmüştünüz. Yani bunun belki de 5 katı etkisinde. Şimdi normal torpillerle böyle parçalamayı deneyeceğiz. Eğer ki bu videoyu da beğenirseniz güzel bir like'ınızı alırım. Bir dahaki videoyu da o büyük patlayıcıyla yapacağım. Bilginiz olsun. Onunla da işte daha büyük işte karpuzlar falan parçalayacağım. Burada hazırladığım eşyalar bunlar. Patates var, diş macunu var, pimpon topu var, salatalık var, boya var. Bunu çok merak ediyorum ne olacak. Yani bayağı ürün var sizler için. Bardak bile patlatmayı deneyeceğiz. Hepsini de ağır çekimde izleyeceksiniz bu arada. Burada da kız kaçıranların hepsini bir bardağa doldurdum. Bunları da deneyeceğiz arkadaşlar. Aman bir şey olmasın serisinin devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şu mantardan bir tane daha sıkacağım yani. Çok hoşuma gitti. Bu sefer kameramana. Yok dur, kamera çok pahalı. Ahmet. <laughs> Şimdi arkadaşlar oraya vurursam 120.000 TL, buraya vurursam sadece iPhone ne kadar lan? 10 milyar. Hayır, onu da yapamayacağım. Şuna sıkayım, etki yapıyor mu?
Nereye gitti oğlum? Arkadaşlar bu patladığı anda toz oluyor galiba. Hemen hız kesmeden başlıyoruz. Salatalıkla başlayacağım. Çok merak ediyorum. Zaten yamuluyor gitten gide. Onun için onu hızlı bir şekilde yapacağım. Hemen gitsin diye şunları bir indirelim. Ve ilk salatalığımızla başlıyoruz. Bakalım. Salatalıkçığım bak kendine çok iyi bak. Öpüyorum seni. Az sonra patlayabilirsin. Bir şeyler olabilir mi? Kaç. Allah'ım. Ananı avradını. Lan oğlum lan ağaç yanıyor, ağaç yanıyor, ağaç yanıyor. Evet. Geliyoruz. Geliyoruz, salatalığı ne yapmış? Ay salatalıkçım ya, o kadar da konuşmuştuk. Arkadaşlar salatalığı ortadan ikiye kırıldı ama şöyle bir zede bırakmış. Ağır çekimde de siz görmüşsünüzdür ama bu böyle patladığı için görememişsinizdir. Biz niye böyle bir salaklık yaptık lan? Öteki türlü koyacaktık. Ustalık girdi arkadaşlar. Salatalık da Ahmet'e gitsin. <laughs> Ağır çekime kullanıyor. Benim en merak ettiğim, hemen hız kesmeden direkt bunu yapmak istiyorum. Bunda ne olacak acaba? Ahmetciğim üstün boya olabilir. Tişört parasını şimdiden vermiyorum, söyleyeyim. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Allah'ım onun uğradığını. Ahmet bir şey oldu mu? <laughs> Ahmet'i vurduk. Ahmet'i vurduk.
Kasıma geldi lan, kasıma geldi, bilmiyorum.
Neydeydi? Ne geldi? Geldi inşallah Ahmet.
Geldi geldi.
Girmeme falan.
Yok yok yok, girme yok.
Evet bakıyoruz boyaya ne olmuş? Lan adamlar harbiden yapıyor şimdi ya. Vallahi adamlar harbiden yapıyor. Şuna bakar mısın? Hiçbir şey yok. Sadece bir fırladı. Harbiden bir şey yok lan. Bizi kandırdılar. Hani patlayacaktı bu? Ama o dinamitleri yaparsak arkadaşlar bunlar ne olur biliyor musunuz? Yani dinamit de değil de onun TC5 miydi? Yok C5 değil oğlum.
C5.
O olursa bunlar falan var ya böyle saçılır. Onu da deneriz eğer isterseniz. Geliyoruz yine en merak ettiğimiz şeylerden birine. Ben bunu merak ediyorum. Domatese ne oluyor? Ben cover bölgeme kaçacağım hemen. Kendine iyi bak. Oy! <laughs> Domates nerede?
Yok oldu.
Domates nerede?
Üstümde.
Oha, kameramanın üstüne biraz şey olmuş.
Vuruldum.
Domates komple devrim olmuş. Şöyle döndüreyim. Devrim biraz, yapacak bir şey yok ya.
Perişanım.
Yandan çizdirmişsin.
Görevde yandan evet şuradan bir tane şöyle geliyor bak. Bir tane de çıkış borusu var.
Çok güzel. Ahmet'in borusuna, Ahmet'te iki tane egzoz borusu var. Dur çekil, dön arkanı. Arkadaşlar Ahmet'e iki tane egzoz taktırdık. Burada, ay, şurası da var egzoz. <laughs> Ağ çekimleri çok merak ediyorum. O domates nereye gitti acaba? Şaka bir yana domatesin parçası da yok. Yani parçalar senin için. Tamam onu anladık ama Allah'tan ben cover bölgesine geçtim. Bu biraz tehlikeli. Kameramanı buradan uzak tutacağız artık. Git yani. Çünkü elimde çay bardağı var. Bu camlar eğer patlarsa camlar öyle bir saçılacak ki götü kollayın.
Eğil eğil bakma.
O değil.
Onunu avradını ne oldu?
Yalnız şimdi biz videoda şunu diyecekler. Abi bu bahçede Ayaz gezmeyecek mi? Abi bu bahçede Maraz Mişa gezmeyecek mi? Arkadaşlar hani bazen bir şeye heveslenirsiniz de onu bir anda yapmak istersiniz ya. Anlık öyle oldu. Vallahi şu anki şu düşünce olsaydı patlatmazdım bunu. Harbiden ne yapacağız şimdi?
Tecrübe girdi yani.
Tecrübe girdi de inşallah bizimkilerden birine girmez. Toplayabildiğimiz parçaları toplayacağız. Harbiden hiç düşünemedim ya. Vallahi bunun için lütfen linçleyin beni yorumlarda bunun için. Çok tehlikeli bir şey yaptık şu anda. Bu kadar hani abartılı tehlikeye gitmezdim ama hiç düşünemedim hiç. Oğlum hadi bende beyin yok, sizde de mi yok?
Sen niye çıkacaksın iyi?
Olan oldu artık o camlar. İşte neymiş? Bir şairin sözü vardı ya.
Etme eşekle muhabbet şimdi.
Geri zekalı öyle değil ya. Ne alakası var konumuzla bunun? Kalpler kırılınca geri yapışmazmış dedi. Çok saçma oldu değil mi? Burada kız kaçıranlarımız var. Bu patlamaz. Hiçbir şey olmayacak. İddiaya giren.
Eğer üçüncü ustalığımız girerse bu bizim mallığımız olur daha doğrusu.
Evet. Bence de.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bakalım mal mıymışız? Ben bunun patlamayacağına inanıyorum. Sizler de bu dakikada delikanlı olalım. Lütfen hanımefendi de hanımefendi olsun gerçekten. Yazsın bakalım patlayacak mı patlamayacak mı? Tam ama izlemeden. Ben diyorum ki patlamayacak. Bundan niye kaçtık ki biz? Oha. Diğerleri yanmadı. Aa, what the fuck? Patlamadı ha.
İkisini falan
Onanı o kendiliğinden yandı. Bir şeyler oluyor. Wow. İçeride bir şeyler oluyor. Evet. Kaç tane kaldı? Patlamadı. Bak oğlum bir.
5 tane falan var ama daha bitmedi ki.
Tamam bitmemiş olabilir, patlamayacak ama. Allah'ım ne olur patlamasın ya Rab. Ya oğlum tek tek taksit taksit ne patlıyorsunuz lan? Ulan değdiğim anda yandı, alevlenmiş. Oğlum nasıl alev at? Lan ne oluyor lan? Patlamadı, son bir tane. Patlarsa söverim artık. Son bir tane şu kadar yandı. Belki içerisinde 10 tane yandı. Bu patlatırsa artık harbiden patlatmadı. Görmüş olduğunuz gibi ben kazandım. Daha doğrusu patlamaz diyenler kazandı. Çünkü niye? Barutu yukarıya doğru arkadaşlar buradan yaktığınızda barutu direkt havaya verecek. Kenarlara, gerçi kenarlara da değiyordu ama patlamadı. Sıcak da değil lan. Değil. Sırada bir tane greyfurtumuz var. Bu torpil arkadaşlar kaçın. Ondan avradına ne oluyor?
Ya yine mi ya?
<laughs> Yine gözümüz yükseklerde.
Nerede? Camın parçası burada.
Ahmet'e cam girmiş arkadaşlar. Ahmet dua et, ben girmedim. Evet devam ediyoruz. Oğlum ne oluyor la? Arkadaşlar bu arada şunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Aha parçayı gördüm. Parçanın bir tanesi burada. Oha bir tanesi burada. Oha lan domatesin parçaları burada. Domatesin parça buraya gelmiş. Bak aradaki mesafeye bak. Aha bir tanesi de o tarafa gitmiş.
Domates burada. Bak bir tane daha domates. Elma. Şimdi elma diğerlerine göre daha sert. Elmayı deneyeceğiz. Oğlum harbiden şaka bir yana o büyük bomba var ya C5. Onunla deneseydik neler olurdu biliyorsunuz değil mi? Elmaya ne olacak bakıyoruz. Oy, havuza gitti bir tanesi. Oğlum ne? Aa, inanamıyorum. Elmanın bir tanesi burada. Yok oluyor oğlum, parçaları bulamıyorsun. Bu kadar tehlikeli görüyorsunuz. Yani o elma dediğiniz şeyi örnek veriyorum. Tek yumruk darbesiyle kıramadığımız zamanlar oluyor. Elma sert yani. Elinizde Allah göstermesin patladığını düşünsenize veya atmaya geciktiniz. Parmağınızı uçurtur. O derecede tehlikeli.
İnşallah elmanın kaydını aldık.
Niye? Arkadaşlar Ahmet ağır çekimi almayı unutmuş. Galiba göt korkusundan. <laughs> Şimdi de sırada biliyorsunuz bizde bundan çok. 10.000 tane var. Artık her videoda kıçımdan uydurarak bunları alıyorum. Bitsin diye arkadaşlar. Çünkü boşuna param verdim ben. 10.000 tane pimpon topu aldım yani. Bakalım pimpon topuna ne oluyor? Yalnız böyle çok kötü çirkin bir görüntü olmadı mı? Bakalım pimpon topları kaçtan yaşıyor mu Ahmet? Ya çok var ondan sıkıntı yok da ya. Neredeler? Aa bir tanesi burada lan. Evet bir tanesini buldum ve yakmış. Diğerini de Ahmet buldu. Top topu çekiyor görüyorsunuz. Çaktırma duymadı tamam mı? Çaktırma. Arkadaşlar ikisi de böyle bu şekilde. Yani pimpon topları da o normal sizin bildiğiniz ince pimpon toplarından değil. Bu tamamen saf plastik ve kalın. Devam ediyoruz. Sırada patates. Patates görünce aklıma direkt Rıdvan abi geliyor. Niyeyse anlamadım anasını satayım. Rıdvan abinin patatesle ilgili bir şeyi vardı. Şarkısı vardı, oradan geliyor. Kaç. Aa, aa. Nasıl yani? Tamam bundan sonra Nilay'a söyleyelim tamam mı? Patatesleri bundan sonra soyarken torpil kullansın. Nasıl fikir? Teşekkürler. Arkadaşlar patates de böyle oldu. Bunu bir önceki videolardan biliyorsunuzdur. Havada patlatmayı deneyeyim mi? Ama şunun hepsini bir yakalım mı ya? Hepsi yanar mı bunun? Bunun hepsini bir saralım mı? Çat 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 patlasın böyle. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şunun hepsini yakmaya çalışacağım. Oh! Lan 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 lan! Lan ne oluyor lan? Olayı gördünüz mü? Ben hepsi yanmaz sanıyordum. Gördün mü? Alevi aldın değil mi? Ve sırada Ahmet'ten çaldığım bir diş fırçası. Macunu. Ne var? Niye bozuyorsun? Arkadaş arkadaşı yüceltirmiş. Sen niye gömmeye? İşte arkadaş değil bu. Puh. Uhu, abi, bama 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 bama. Devrim nerede lan? Burada beyaz bir duvar var. <laughs> Aman bir şey olmasın, bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda dediğim gibi o büyük patlayıcıyı kullanalım diyorsanız güzel bir like'ınızı alırım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.